Arkadaşlar, O Çiftçi kanalından hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Daha önce söylemiştim sizlere kalibre makinesini ve üfleme makinesini göstereceğim diye. İşlerimiz yoğun, hasatımız yoğun geçiyor. Onun için kusura bakmayın. Çok kısa bir video olacak. Söz verdiğim için paylaşmak istedim. Kurutma makinemizde cevizlerimizi kuruttuk. Fernorlarımız kurudu ve çuvallamaya hazır bir şekilde boşaltımını yapıyoruz. Önce üfleme makinesinden, sonra da kalibre makinesinden geçip çuvallayıp dikiş makinesiyle çuval dikiş makinesinin ağzını kapatıp, tabii ki tartıp ağzını kapatıp depoluyoruz arkadaşlar. Çift gözlü, çift kapaklı bir kurutma makinemiz bu, büyük olduğu için. Burada amcamız cevizlerimizi yavaş yavaş üfleme makinesine doğru veriyor. Çok yoğun vermek istemiyoruz. O üfleme makinesinde çok sıkıştırmak istemiyoruz ki işini o da düzgün yapsın. Çok fazla sıkıştırmayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş amcamız cevizlerimizi veriyor. Üfleme makinesi yoğun rüzgar üflüyor. O rüzgarla beraber içi boş olan cevizlerimiz direkt rüzgara maruz kaldığı için onlar ayrılmış oluyor. Ağır cevizlerimiz de, içi dolu cevizlerimiz de tabi rüzgar kaldırmadığı için onlar direkt kalibre makinesine gidiyor. Görmüş olduğunuz şu anda içi boş cevizlerimiz bu borudan sepetimize doğru akıp gidiyor ve bunlar da kışın bizim sobamızda yanacak inşallah. Kışın da ısınacağız bu boş cevizlerle. Üfleme makinesinden bu gözünden içi dolu cevizlerimiz kalibre makinesine doğru yolculuklarına devam ediyor. Yine merdiven bant sistemiyle kalibre makinesine doğru cevizlerimizi aktarımını yapıyoruz. Kalibre makinesinin başından giriyor. İçi delikli, uzun. Çalıştığı için kapağını ben şu anda açamıyorum. Çünkü cevizlerimiz dökülüyor. Kapağını açıp göstereceğim. 1, 2, 3, 4 gözlü, yani 4 kalibreye ayrılabiliyor cevizlerimiz. Ama bizim arkadaşımız 2 kalibre istedi. Ürünleri alan arkadaşımız. Biz de 2'ye bölüyoruz. Yani bir jumbo boy, bir de orta boy olarak istediğiniz boyla çıkartabilirsiniz arkadaşlar cevizlerinizi. Yani dediğim gibi jumbo boy 32-34 kalibre, orta boy ve 28 boy ve bebek boy olarak 4 boy olarak çıkartabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşımız 2 boy istedi. Biz de 2 boy olarak çıkartıyoruz. Burada en büyük boyları çıkıyor.
Şu anda az bir şey delikleri gözüküyordu. Yani o deliklerden kalibrasyonunu yapıyoruz cevizlerimizi. Büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ayrımını yapıyoruz. Ve burada çuvala doğru direkt çuvala aktarımını sağlıyoruz. Bu dediğim gibi orta boy. Bu da en ufak boy. En ufak bebek boy. Onları da ayrımını yapıyoruz ki kalibre sistemini tam kullanalım diye. Burada çuvallarımız hazır. Burada tartımını yapıyoruz çuvallarımızın ve çuval dikiş makinesine ağzını kapatıp depolamaya ve satışa hazır hale getiriyoruz. Tartımını yapıp biz 25'er kiloluk ayarlıyoruz arkadaşlar. 30 kilo değil, 25 kilo çuvallayıp bu şekilde satışa hazır. Arkadaşımız da gelecek arabasıyla, kamyonuyla ürünlerimizi alıp gidecek. Dediğim gibi inanın hasatımız çok yoğun geçiyor. Çok video paylaşmak istiyorum ama çok yoğunuz. İnşallah biraz hafiflediğimizde, işler hafiflediğinde sizlere bol bol tekrar video çekeceğim. Sohbet, muhabbet edeceğiz. Şimdiden saygılar, sevgiler, görüşmek üzere.